Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlmi ledun, batın ilim. Hocam ilmi ledun ile batın ilim aynı şey midir? Yoksa bir koludur?
Batın ana şemsiyedir.
Ne?
Zahir batındadır. Evvel de batındadır, ahir de batındadır. Batın zahir ilmi bilir, zahir ilim batını bilemez. Çünkü bütün ruhaniyetler batında gelmedir. Dünya, gezegenler, bütün galaksiler batında çıkmadır. Batın onların nerede geldiğini bilir. Allah'ın emriyle bilir. Çünkü Allah da batındadır. Zahir, zahir ahirdeki hayata bakar. Bulunduğu yaşama bakar, etrafındakine dünyaya bakar. Ve bulunduğu ortama bakar. Ve mukaddes olan Kur'an-ı Kerim'in içindeki ayetleri yorum yapar. Okur ve anlar. Ama Kur'an-ı Kerim'de batın ilim de var. Şifrelidir.
İlmi ledun nedir?
Ya ilmi ledun, o da Kur'an-ı Kerim'in içindedir. Gizlidir. Mukatalara her bir kelimesine kelime ledun da denir. Ama ben bunu yorum öyle yapmıyorum. Ben batın ilim diyorum. Çünkü bir kelime değil.
Batın ilminin kaç kolu var?
Batın ilmin bir iki kolu var. Biri cini kanadır, birisi de gerçek Allah'a ait olan batın ilimdir.
Peki makamı yedi midir? Başka yok.
O ruh makamatları ayrıdır.
Oraya gidelim hocam. Ruh.
Ruh makamatları kişinin takvasına göredir. Allah'a yönelişine göredir. Allah'ın ne kadar takva olduğuna, Allah'a ne kadar bedel ödediğine göredir.
Şimdi, şimdi Ulu Cami'de eskiden vefat etmiş arkadaşın işte siz namaz kılarken bir anda yer değiştirdi ya, oradan kayboldu ya.
O kişi artık öyle bedel vermişti ki yani ölmeden ölmüştü.
Onun, o, onun makamı nedir? Onun makamı kaçtır mesela?
Yani ölmeden ölmüştü. O yedi makamattı. Yedinci sema. Yedinci makamattaydı. Çünkü yedinci makamattaki bana dua etti ve o gece rüya göreceksin dedi. Ve gördüğüm rüya da şu anda ben hatırlıyorum ve yedinci makamatta olan kişi Allah'ın cemalini görür. Tabi altı, beş, dört, üç, iki, bir göremez. İmkansız. Olsa da başka şekil görür. Orijinal göremez.
Onun için bir kelimeyle, kelime-i ledunla ilim gelir. O kelimeyi insan okur ve o kelime-i ledunla ona bazı kapılar açılır. Veyahut da Allah'a bedel ödemiş, aşkıyla, ruhuyla, diliyle, tefekkürüyle Allah'a yönelmiş ve dünya zahiret hayatından bedeller vermiş ve ezilmiş ve ölmeden ölmüş. Amel ile gelen kelime-i ledun vardır. Allah'ın verdiği kelime ledun vardır. Bir de başka kelimeler vardır. İnsanı o kelimeyle alır, ilmi batına koyar. Çünkü kapı aralan kelimedir. O kelimenin manevi değeri vardır. Onun için diyorlar ki kelime ledun. Bir ara, birileri de ilmi ledun. Bunlar da batın ilim bunlara denir. Batın ilim bir şemsiyedir. Öyle bir şemsiyedir, onun anahtarı mukatta huruflardır. Mukatta huruflarda okuyan Allah'ın cemalı içinde belli olur. Bu sadece okunan bir anahtardır. Ve o anahtar o kapıyı aralar. Sonsuz tabakadır. Yüzüncü boyuttur. Ala-i iliye ve arş-ı alaya kadar çıkan bir boyuttur. Frekans yolu değil, ışık hızıyla hareket eden bir hale gider. Allah ile bağlantılıdır direktmen. Mesela bu. Ee, bu ilmi bilen bir insan kainatı kurtarabilir. Allah'ın emriyle tabii. Çünkü mukataların faziletleri çok büyük. Çok büyük, çok büyük. Hepsi birleşince Allah'ın cemali çıkıyor. Ve okunan on sekiz azimet ve bir ismi azam, batındaki ismi azam ve Allah'ın cemali belli ediyor. İşte mesele bu. Anahtar önemlidir. Burada anahtar kelime önemlidir. Nasıl zahirde her bir kapının anahtarı varsa, batın ilmin en büyük anahtarı huruf-i mukatalardır.
Ve o huruf-i mukataların sayesinde o kişiye gelen kelime ledunlardır. Mesela adam huruf-i mukatalarla amel ederse ve bir kelime yakalasa ona bütün dünyanın hazinelerine bedeldir. Ama kardeşim biz akıl edemedik ve araştırma, inceleme, keşaflık yapmadık ve bulamadık. Onun için mukataları okuyan bir insan Allah'ın nezdinde çok kıymetlidir. Çünkü Yüce Allah-u Teala mukataları Kur'an-ı Kerim'e mucize bir anahtar olarak göndermiştir. Yüce Allah-u Teala mukataları öğrettiği abdına büyük bir mükafatlar vermiştir manevi olarak. Mesela o mukatayı bilen bir insan yanındaki arkadaşı eğer iyi değilse de ona bir kelime öğretirse o da o kelime sayesinde kurtulur. Allah'ın şanı çok büyük. İşte onun fazileti ölçülmez. Kim olursa olsun o faziletini alır. Neden? Çünkü Yüce Allah'ın büyük azimetleri içinde, batın ismi azemi içinde, Yüce Allah'ın cemalini belirten huruf-i mukatalar içinde okuyor. İşte değerli kardeşlerim, kelime-i ledunda mukata huruflar yok. Huruf-i mukata batında var.
Belki şimdi makamı artırma için ne yapılabilir?
Ya makamı artırmak bir ruhtan geçer, insanın icraatından geçer. E tabi bedel ödeme de vardır. Allah'ı zikretmek, Allah'ı anmak, Allah'ın büyük isimleriyle Allah'a yalvarmak ve biraz daha zahiriyet hayatta uzaklaşmak, maneviyata yönelmek, bedel ödemek.
Bedel ödemek, ölüm gelmeden öl demek. Allah için olmak. Kimi de var, Allah-u Teala bir kelime öğretir ona, bir kelime almış, öğrenmiş. Ve o kelime hatırası için Yüce Allah-u Teala onu affeder. Çünkü Adem de Allah'tan kelime öğrendi. Ve Yüce Allah onun tövbesini kabul etti. Yine onu peygamber yaptı. İşte kelime önemlidir. Kelime semavat kapılarını açan kelimeler var. Geçit, boyut yıldız geçişlerini geçiren kelimeler var. Batın ilimdedir, mukatalardadır. Mukata, Kur'an-ı Kerim'in anahtarıdır, şifredir. Yüce Allah'a giden yıldız geçididir. otuz tane yıldız geçit tüneli var. Yeryüzünde. Yüzüncü boyuta kadar giden var. Huruflar ne demek? Huruf-i mukatalar ne demek? En büyük ilim batın ilimdir. Bugün anlamak, kavramak dahi hayatın işi değil. Bir insan ruhaniyeti temizse kişi bilir. Huruf-i mukataları bilen, kelime-i leduni bilir, bilen o kişi arkadaşını görür. Makamatı nerededir bilir ama ona söyleyemez.
Hocam şimdi mesela ben diyeyim ki kendim üzerime alayım.
Ha.
Birçok olayımız oldu mesela rüya olsun, o olsun, bize astral seyahat, bazı durumlar. Peki mesela bu arkadaşın, bu vefat etmiş şahsın Allah rahmet eylesin. Onun gibi mesela ben de desem ki ben bu buradan buraya gitmem lazım mesela. Peki bunun için ne bedel lazım yani? Mesela bunun için çok büyük bir sıkıntı mı yaşaman lazım?
Ya şimdi beş vakit namazını kılmak lazımdır. Suluka girmen lazımdır.
kırk gün.
Kırk gün değil. Onun bir şartı şurtu yok.
Ya da e,
O, o tarikatların nizamında eskide vardı.
şimdi kendiliğinden gelmez mi böyle bir ilim? Kendiliğinden, Allah'ın dağıtımı.
Kendiliğinde şimdi o zaman sen de Allah'a yönel. Belki sana rüya ilminde, rüyada sana Yüce Allah bir kelime ledun verir. Sen o kelime ledun öğrenirsin. Ve o kelimeyle zikredersin. Ve bakarsın ki sana bir sema kapısı boyutu açılır.
O büyük bir ilimdir ama.
Daha kolaydır.
Nedir? İstihare yapacaksın. Yüce Allah bana batında olan ismini bana. Ben öğrenmek istiyorum.
Asıl batındaki isim.
He, mukatalardan olan tabi e, istihare edeceksin, niyet edeceksin ve Allah'ı hamd edeceksin. Uykun geldiği zaman yatacaksın.
Hocam bir de bir şey var sanki
Ve rüyada sana bir kelime geldi mi o kelimeyi alacaksın.
sanki insanların da dünyadaki ismiyle, zahirdeki ismiyle batındaki ismi de farklıdır.
Onun için şimdi yani bu servetle, parayla, dolarla, mücevheratla alınacak bir kelime değil.
Evet hocam. Emek.
Allah'ın vergisidir.
De iyi olman lazım, insan olman lazım.
İstemek lazım. İstemeyi bilmeli.
Hocam ben hiç öyle bir şey istemedim.
İstemeyi bilmeli.
Bugüne kadar hiç demedim o olsun, bu olsun, şu olsun dedim.
Bak bugün ben zahir olarak, bir Mehmet Hoca olarak ben birdenbire valinin yanına gidemem. Öyle değil mi? Birdenbire kaymakamın yanına gidemem bir işim olursa. Resmi bir yerde. Vasıtalar var. İşte bu da kelimelerle Allah'a gidersin. Birinci makamatın kelimesi ayrıdır. İki ayrıdır, yedi ayrıdır. Yüzüncü boyuta kadar giden kelime ayrıdır. Allah'ın batın ilminde de kelimelerle Allah'a ulaşılır. Ve melekler ona yardım eder, götürürler. Değerli kardeşlerim, zahirde torpilse batında da Yüce Allah'ın kelimeleridir. Batındaki kelimeleridir. Zahirde Ayetül Kürsi oku. Zahirde Ayetül Kürsi sana Allah'ın cemalini gösteremez. Çünkü faziletinde yoktur. Mukatalardadır. Ve bin dört yüz kırk dört yıldır mukatalar Kur'an-ı Kerim'de şifrelidir.
Hocam kimi der ilmi ledun kimse elde edemez. Ancak Allah verir.
E tabi Allah vermese adam nasıl elde eder?
Yok yok, yok, yok ilimle olmaz yani okumakla olmaz.
Okumak. Bak ben sana bir sıfat söyleyeyim Esma-ül Hüsna'da.
Hocam mesela bana onları öğretmedi.
Yok yok ben sana bir bak El Hayyul El Hayyul Allah'ın bir sıfatıdır, hayat verendir. Sen onu oku. Onun içine gelecek bir hareket ayrıdır. Ben sana başka bir sıfat söyleyeyim Allah'ın ismini sıfatlarında. Ya Habir.
Oku. Bak senin için nasıl iç çekecek.
Tehlikeli işler yok mu? Burada tehlikeli olan
Ya işte buna alışacaksın. İçinde bir iç çekme gelecek. Gelecek, gelecek, alışacaksın. İşte o habirin, o Allah'ın sıfatını, habir her şeye haberdar olan Yüce Allah'tır.
habirin anlamı nedir?
İşte senin o içine giren o gevşeme, inleme,
Habir, haber.
ha, haberdar. Senin içine girecek o habirin kıdamları, senin içini temizleyecek, temizleyecek, temizleyecek ve sana öğretecekler, kelime getirecekler. Ama adam korkuyor, oradan çıkıyor. Aman bu neydi? İş çektim. Aman birdenbire bu hal bana geldi. E kardeşim sen
Onun deli, onun deli yerine koyanlar da var. Şimdi o da çekiniyor.
ya söyleme, söyleme. Gizli kalsın. Onun bir hali var tabii. Her bir sıfatın bir hali var. Mukataların hali de bambaşkadır.
El, el, el hayyu.
El-Habir.
Ya, ya habir el hayyu.
Ya bir, bir tane ya habir Allah.
Ya el hayyu nedir?
El-Hayyul hayat verendir. Hayatının canlanması, yenilenmesi, gençlenmesi, fazileti büyüktür. Ama onun şeyi de ayrıdır, kıdamı.
O şeyi de aslında o ismi, ismi azam dedin ya, gizli bir isim var, sıfat var.
Sen onu dünyayı da versen öğrenemezsin.
Onu öğret yani.
Öğretemezsin. Öğrenemezsin söyler.
Bir bardak suyla olmuyor mu?
Ancak sadık dost olur, ona söylenir.
Sadık kız hocam.
Sen de senin makamatın orada değil.
Ona ben bir iş.
Çünkü yedi basamakta olan ruhaniyetlerin bilgisi ayrıdır, kavraması ayrıdır. Çünkü üçüncü, birinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ayrıdır. Yani dost ancak dostuna söyler.
Mesela ben şimdi ben bugüne kadar öyle bu makamlar, bu e, İlmi Ledun, Batın ilminin makamlarını hiç düşünmedim. Ama bazı bilgiler geldi.
Hangi bilgiler geldi? Bir kelime geldi mi sana?
Mesela dünyevi olaylar, dünyadaki olaylar, ha, haberler.
Yok, haberler, havadisler geldi.
Mesela on beş sene sonraki olaylar geliyor.
Ama ben sana şifreyi anlattım. Birkaç kelime söyledim. Sen almadın.
Hocam kafa çalışmıyor ki.
Ben sana dedim. İşte bu kelime böyledir, bu kelime geldi, bu dinlemedin.
Kafa kafa sıfır hocam, çalış.
E ben ne yapayım? Artık yasak.
Çok zeki değilim ben. Zeka zeka yok. Vallahi zeka yok. Vallahi bende zeka yok. Yemin ediyorum.
Rüya alemi biliyorsun Çetin. Senin ruhaniyetin geçmişinde temiz.
Benim biraz şansım var, zekam yok.
Senin ruhaniyetin neden bu rüyaları sana gösteriyor biliyorsun? Sende bir gıdam var, bir nur var.
O nuru nereden geldiğini de biliyorsun.
Şimdi ben bu olayı bir sene içinde ben biraz geliştirmek istiyorum artık.
O, o nur o içindedir, sana rüyalarını gösteriyor. O nur olmasa sen onları da göremezsin. İşte sana o nuru veren kişi var ya, orayı açtı ha. O hangi makamattır? Dünya halidir. Bir, iki, üç boyut. Ama o sana bu nuru veren, bu nuru içimde çıkacak, senin içine girecek diyen kişi, her kimse o üçüncü boyuta çıkmış, o nerededir biliyorsun? Mukataları bilen yüzüncü boyuttadır.
Evet hocam. Biz de uçta kaldık, tıkalı kaldık.
O hiç değil işte. Sana şifre verildi, almadı. Bak sana diyor. Sen, ben bu akşam bu kelimeyi geldi. Sen almadın, değil mi? Unuttun. Ha işte o kelime bir öğrensen var ya, sen o kelime sayesiyle hemen Allah o kelime hatırası için seni alırdı yedinci boyuta.
Peki de ben e, söyleseydim belki benim
Ben söyle, söylendi sana, söylendi, söylendi.
belki benim kafa delirirdi.
Söylendi ya, sana çok söylendi.
Belki kaldıramazdı.
Ya.
Belki hayırlısı buydu yani.
Sen yok yok, hani dünya işine uğraşıyorsun da, odur budur budur, bir odur budur şeydir. Kaldıramadın, unuttun ha. Halbuki kimisi de var, çuvalla para veriyor o kelimeyi öğrenmek için. Çuvalla adam koyduğu parayı götürdü bir tane maneviyatçıya, dedi ki ya bana bir kelime söyle, bir cini kana, bir cin kıdam alayım. Adam ne dedi ona? Dedi git işine bak. Dedi bu çuvallarla ölçülecek bir iş değil. Dedi. Öyle. Bir de o cini kanala sana söylenen kelimeler gerçek batın ilimde gelen kelimelerdir. Yüzüncü boyuta gelen kelimelerdir Çetin. Ne demek? Yüce Allah'ın emriyle gelen kelimelerdir.
Şimdi mesela diyelim ki bir günde ben e, üçten yüze çıkabilir miyim? Uçarak böyle.
Vallahi Allah-u Teala isterse seni aynen sana bir kelime öğretir. Sen o kelimeyi okursun, yüzüncü boyuta da gidersin.
Bir geceyle iş değişir.
Tabii, ne demek? O kelimeyle ha öğrenirsen. Kelime de olmasa Allah'ın isteği ayrıdır tabii. Ama Adem kelimeler öğrenerek Allah onun tövbesini kabul etti ha. Adem bir semaya baktı, Yüce Allah'ın ismini öğrendi ve o isimle Allah'a tövbe etti. Allah onun tövbesini kabul etti. Gene onu peygamber yaptı. Seçti onu. Kelime öğrendi. İşte o kelimeler mukatta huruflardadır.
Ya
O ismi Azam vardı bir tanesi. Söyledi o sırdır. Onu öğret ha.
sen söyle.
<laughs>
O on sekiz azimet, ismi azem, bu on sekiz azimetin gücü ayrı, ismi azemin gücü ayrı. Hepsini kapsıyor ha.
Hocam, hocam şimdi Hazreti Mehdi
Kısa, kısa bir kelimedir ha. Kısa bir kelimedir ha.
evet, Hazreti Mehdi Aleyhisselam bunları hepsini bilecek yani o zaman. Bu en üsttedir o zaman.
Ya zaten Muhammed, yani Hazreti Ali zaten <laughs> bütün ilim kapısı on, o, Allah ona vermişti. Hazreti Ali neden dedi? Bir kelime ilim de olsa gidin öğrenin. Peygamber Efendimiz de buyurdu. Bir kelime içinde de olsa gidin alın, öğrenin. E Kur'an-ı Kerim'de hurufi mukattalar vardı. Biz almadık, öğrenmedik, incelemedik. Bugüne kadar geldik. Mukattalar neymiş? E valla işte böyleymiş, böyleymiş. Yanlış yorumlarla tefsir yapıldı. Öyle değil. Mukattaları okuyan kişi beraberinde isterse bin kişiyle kurtarır, bir milyon kişi kurtarır ve bir dünyayı kurtarır. Çünkü Yüce Allah-u Teala mukattaları ona vermiş ve Yüce Allah onu çok sevmiş. Onun duasını kabul eder. Mesela bu.
Evet hocam. Allah, Allah yardımcımız olsun.
Amin.
İnşallah bir gece uyanırız. Bütün takipçilerle beraber.
Evet.
Yalnız içinden öyle üç dört kişi çıkmasın. Onu istemiyorum. Hepsi, hepimiz beraber yüz birinci boyutta görüşmek üzere. Öyle bir şey olsaydı hepimiz topluca.
Hmm.
Böyle bir gece yüz birinci boyutta görseydik böyle bir yemek yeseydik. Hocam böyle şey olabilir mi? Böyle bir hayaller.
Ya şimdi Allah'ın emridir.
Ama üç dört kişi gelmez.
Allah isterse herkese gösterir. Ama
Hepimiz beraber toplu şekilde diyor.
tabi Allah'ın işi çok gariptir. Allah'ın işine karışılmaz. Allah isterse
Bu hocam bu yedi uyurlar da hep toplu şekilde oldu yani.
işte o yedi uyurlar da Muhammed Mehdi'nin adresindedirler.
Evet.
Muhammed Mehdi zaten onları gördü bu Diyarbakır'da. Ha miad var, zaman var. Daha gelmeyecekler. Semadaki sesten sonra gelecekler.
Peki ben diyorum ki bunu nasıl uyuyor? Nasıl bunlar üç yüz sene boyunca uyuyabiliyor?
Uyuma değil, değil, uyuma değil, değil, uyuma değil.
Çok enteresan.
Biz onları göremeyince biz uyuyor diyoruz. Onlar başka boyutta,
Uzun da yaşıyorlar ha.
başka boyuttadır.
Başka gezegen diyelim.
Başka boyuttadır ha. Hani diyorlar ki boyut geçitleri var, yıldız geçitleri.
Gezegen. Hangi gezegen olarak başka boyut?
Başka boyutta saklanıyorlar. Zamanı gelince semada sesten sonra onlar da gelecekler dünyaya.
Ben şimdi, şimdi ben boyutu nasıl anlıyorum? Boyut Mesela şimdi bu cin dediğimiz topluluk dünyada yaşıyor ama iki herhalde boyutları farklı, dördüncü boyuttur.
Ya onlar da üç de var, dört, üç, üç.
Tamam, dört de var.
E ama semadaki başka boyutlar da var.
Tamam ama dünyada yaşıyor, farklı bir boyutta yaşıyor. Şimdi böyle bir boyut var, dünyadaki boyutlar var, farklı farklı. Ve senin dediğin boyut gezegen midir yani?
Cinlerin içinde, cinlerin içinde uçan cinlerin boyutu yukarıdadır.
Farklı bir gezegen.
Yerin altına gidemezler.
Ama ben diyorum ki bu senin dediğin boyut.
Yerde sürünen cinler yerin altındadır.
Tamam, senin dediğin boyutlar, bu yüksek boyutlar e, semavati geçmemiz gerekiyor.
Ha.
Dünya alakası yok.
Şimdi zahirde, zahirde aya kadar, ayın ha ötesi güneşe kadar on üç boyut diyorlar.
Samanyolu.
Foton. on üçüncü fotondur.
Tam Samanyolu.
on ikinci atom. Ha.
Onu, tam onu da geçebiliyoruz değil mi yani?
Güneşe kadar, güneşe kadar. Ha, güneşin daha ötesi başka kürsi kalesi var.
Tam güneş sistemini geçiyor.
Güneşi geçiyorsun, kürsü güneşi çıkıyor. Kürsün güneşini açtıktan sonra arşın güneşi çıkıyor. Alayliğin nuru çıkıyor.
Hocam İbni, İbni Arabi bunları hepsi anlatmış ha. O çıkmış herhalde.
Anlatmış ama muhataları çözememiş.
Onlar, onlar çıkmış. Evet.
Ya, ya bu. Çünkü kürsünün, kürsünün güneşi dünyadaki güneşten yetmiş kat büyüktür.
Evet hocam. Evet hocam.
Arşın güneşi kürsünün güneşinde de yetmiş kat büyüktür. Alay İliye'deki güneş ise arşın arasında yetmiş kat büyüktür. İşte mesele bu.
Evet hocam, Allah razı olsun. Teşekkürler. Güzel bir video oldu.
Allah razı olsun. Herkese iyi geceler. Çok yoruldum.
yüz birinci boyuta görüşmek üzere. Teşekkürler.
Yüz birinci değil. Yüz, yüz birinci Allah'tır. Yüzüncü boyutta sessiz karanlık var.
Tam da ben biri ben e, Allah'ın yanına sen gidemiyorum yani.
Sessiz karanlıkta öte, bak yüzüncü boyut sessiz karanlığı bitiriyor. Ondan sonra yüz bir Allah'ın boyutudur.
E, belki ben yüz bire gitmek istiyorum hocam.
Allah iliye gidemezsin.
Yasaktır orası.
Allah isterse gidersin. Kendi kafamızla gitmek yasaktır.
Ben yüz birin Allah'ın iyiliği olduğunu bilmiyordum. Öyle söyledim yüz bir.
Yok yok yok. Yüz, yüz, yüzüncü sessiz karanlıktır.
Evet.
Yüz birinci ha, Allah en üsttedir.
Evet hocam. Allah razı olsun.
Ala iliye nuri.
Evet arkadaşlar, kanalımıza destek olabilirsiniz. Abone olun. Zil bildirimleri açın arkadaşlar.
Valla bize bildirmeli açın çetin, çetin fakirdir.
Teşekkürler arkadaşlar. Evet hocam. Allah, Allah razı olsun. Hocam zaten bu mesele değil. Mesele nedir biliyor musun?
He.
Şimdi bazı arkadaşlarımız abone oluyor.
He.
Tamam mı? Takip etmek istiyor.
He.
Bildirimi açmadığı için benim videolarımı göremiyor.
He.
Bir de diyor ki niye video atmamış?
Evet.
Ben onun için söylüyorum. Yoksa bir iki eksik bir şey olmaz.
Allah razı olsun. Hadi.